Sizleri çok seviyorum hocam. Sizin sohbetinizi de çok seviyorum hocam.
Sağ olun kızım, sağ olun.
Soru.
Dua edin bize inşallah.
Hocam siz de bize dua ederseniz biz de çok seviniriz.
Evet, buyurun, buyurunuz.
Hocam ben sorumu sormak istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Hocam muskayla kader bağlanabilir. Bana göre Allah'ın yazdığı kaderi hiç kimse bağlayamaz. Elhamdülillah Allah büyüktür.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Kars'tan arayan kızımız nuska ile veya başka bir şey ile Allah bir şey takdir etmişse onu bozmak imkanı yok. Yani birileri bazı şeylere yeltenebilirler. İnsanı etkilemek niyetiyle sıkıntı, darlık verebilirler. Vücut ağırlığı, halsizlik verebilirler. Bu hem insan vücuduna etki edecek olan şeylerle olabilir. Temaslarla veya duayla, işte benzeri şeylerle veya değişik mahlukatı size zarar vermek için yönlendirmekle bir şeyler yapabilirler ama hayatınızın tümünü etkileyemezler. Bir, ikincisi Allah'a rağmen hiçbir şey olmaz. Allah'tan onay anlıyor ki bu yapılabiliyor. Hocam Allah şerre onay verir mi? Allah bir imtihanın gereği olarak şerrin yolunu da açıyor, hayrın yolunu da açıyor. Yoksa Allah robot yaratırdı, nefis vermezdi. 24 saat secde edip giderdik yani. Allah diledi ki aklımızı, vicdanımızı çalıştırıp Allah'ı bulalım istedi. Bu nedenle de imtihan hayatını yarattı Cenab-ı Allah. Bunu da ona göre doğru görmek gerekiyor. Muska kaderi bağlamaz. Rukiye kaderi bağlamaz. Efendim ama yani Allah'ın kaderi, Allah'ın yarattığı kader illa bir şey yapacak ise Allah yazmış ya, Allah demişse ki 61 yaşında bu kul ölecek. İstediğin kadar dünyanın bütün hastanelerini, dünyanın bütün gıdalarını, bütün efendim vitaminlerini, şununu bununu alsın. O yaş geldiğinde hastalıktan ölmez, başka bir şeyden ölür yani. Yani sağlıklı bir yaşamak için gerekli bütün tedbirleri alsın. Ani bir kalp kriziyle gider, bir beynine pıhtı atar. Yürürken birdenbire düşer. Ayağı çarpar, ayağı kayar, kafasını bir yere vurur. Ne bileyim yürürken birdenbire tepeden bir şey düşer. Bir yüksek katlardan birinden bir aparat düşer, bir kaloriferin bir borusu düşer. Yani düşer, bir şey olur. Allah yazmışsa onu döndürecek hiçbir gücü yoktur. Onun için bize düşen tedbirli olmaktır. Bu tür kaderi etkilemek niyetiyle yazılan muskaları falan da ciddiye almayın. Her kötülüğün şerrinden Allah'a sığının. Yolunuza devam edin. Tedbirinizi alın. Tedbirinize rağmen bir şey olacaksa yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir güç Allah'ın iradesini geri çeviremez.
Herhalde anlaşılmıştır.
Elhamdülillah hocam öyledir. Allah'ın yolundayız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolundayız.
İnşallah.
Elhamdülillah. Bu yaşıma kadar böyleysem bana ne kadar ne mutlu bana hocam. Ben çevremdeki söyleneni söyledim. Ben kendim şahsıma göre inanmıyorum. Allah nerede nasip etmişse, nerede kader yazmışsa biz elinde sonunda orada olacağız hocam.
Aynen öyledir. Öyledir.
Sağ olun.
Öyledir.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sizin ellerinizden öpüyorum. Emel Hanım'ın ellerinden öpüyorum. Ailenize selamlar söylüyorum hocam. Sizleri çok seviyorum hocam. Her, her programınızı da dinliyorum hocam. Sizleri çok sevdiğim için bir böyle canlı araya konuşmak istedim hocam.
Teşekkür ederim kızım. Sağ ol, var olun.
Evet hocam, siz de Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sizin de amin. Sizin de
Ellerinizden öpüyorum. Gönlünüzde geçen duaları Allah kabul etsin hocam.
maşallah Allah kabul etsin. Allah selamet versin. Cenab-ı ederiz, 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 edelim.
Hocam bize de dua ederseniz çok seviniriz.
Herkes birbirine dua etsin. Benim ricam burada her dua istediğimizde dua edelim. Dua istendiğinde dua edelim. Yani sürekli birbirimize bu program boyunca dua edelim. Bu programda çünkü hayırlı, iyi şeyler anlatıyor, kötü şeyler anlatılmıyor. Kin, nefret, düşmanlık efendim öne çıkarılmıyor. Merhamet, af, kul hakkına riayet efendim gibi şeyler, erdemli şeyler dile getiriliyor. Onun için dua merkezidir. Yani birbirimize dua edelim bu zamanlarda. Allah birimizin duası hürmetine tümümüzün dualarını bir bakarsınız kabul eder. Onun için Allah'tan ümit de kesmemek gerekiyor. Teşekkür ediyoruz kızımıza.